Parasını enflasyon karşısında korumak için altın alımına devam eden vatandaşlar, Eylül ayında yaşanan düşüş hareketiyle büyük bir paniğe kapılmıştı. İsrail ve Filistin arasında yaşanan geriliminin yeni çatışmaları tetikleyebileceğine yönelik şüphelerin artması, petrol piyasalarında çalkantılara neden olurken, savaş ortamlarında yatırım sahiplerinin gözdesi haline gelen altında önemli bir talep patlaması yaşanıyor. 2023 yılına görkemli bir başlangıç yapmış olmasına karşın yılın ilerleyen aylarında beklentilerin uzağında kalan altın, getiri açısından birçok yatırım aracının gerisinde kalarak hayal kırıklığına neden oldu. Özellikle Eylül ayının son haftası ve Ekim ayının ilk günlerinde ons tarafında yaşanan 100 doların üzerindeki erime büyük bir paniğe yol açarken, Hamas'ın İsrailli vatandaşlara yönelik saldırıları ile başlayan süreç piyasalarda yeni bir fiyatlamaya yol açtı. Dünya petrol ticaretinin önemli bir bölümüne merkezlik yapan Orta Doğu'da özellikle İsrail ve İran arasında savaş riski ortaya çıkması, sıcak çatışmaların Hürmüz Boğazı'na yansıyabileceğine yönelik beklentileri ortaya çıkarırken, geleceğe yönelik belirsizliklerin artışı yatırımcıyı her dönemin güvenli limanı olarak adlandırılan altına itti. Türkiye'de altın piyasaları hakkında yaptığı yorumlar ile tanınan İslam Memiş, uluslararası piyasalarda altın sahiplerine yönelik yeni bir tuzak kurulduğunu açıklayarak, bunu yapmayan birikimini kaybedecek ifadelerini kullandı. Uzman ismin açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Şu anda 1860 dolarlık bir ons karşımızda. Bu hafta 1890 dolar seviyesini takip edeceğiz. Yılın son ayları için 2000 dolar ve gelecek yıl 2350 seviyesiyle ilgili tahminimde herhangi bir değişiklik yok. Bu kadar çarşı pazarın karışmasına rağmen, bu kadar büyük jeopolitik risklere, geri gelmiş enflasyona ve küresel belirsizliklere rağmen ucuz kalmaya devam ediyor. Benim nazarımda altının ons fiyatı 2000 doların altındaysa bedava diyebilirim. Şu anda 1850'ye yükseldi çünkü Orta Doğu'da savaş riski başladı. Ancak çok ciddi bir risk olduğu için ve birkaç ülkenin bu sürece dahil olma olasılığı bulunduğundan fiyatların yukarı yönlü hareketini devam ettirme olasılığı çok yüksek. Petrol fiyatlarının ve enerji fiyatlarının yükselecek olmasına rağmen 1860 dolar seviyesi bedava. Gram altın ekranlarda 1658 lira seviyesinde olsa da fiziki piyasalarda 1720-1730 lira aralığında. Gram altın geçen hafta çok sert düşmüştü ve bu düşüş rakamlarının kalıcı olmayacağını, üzerine ilave ederek yani alım yaparak devam etmeniz gerektiğini ifade etmiştim. Altın fiyatları bu kadar yoğun risklere rağmen bu seviyeler oldukça ucuz, hatta bedava diyebilirim. Yine yıl sonuyla alakalı öngörümde bir değişiklik yok, 1800-1880 lira aralığında yılı kapatırız. 2024 yılında 2500 lira seviyesini görebiliriz. Altının ons ve gram fiyatı için şöyle bir uyarı yapmak isterim.
Bugünkü koşullarda yine baskılanmaya devam ediyor ancak Orta Doğu'da işler biraz daha karışırsa, çıkmaz bir noktaya girer ve başka ülkeler sürece dahil olursa o zaman altın ve gümüş fiyatlarını kimse tutamaz. Süreci takip ediyoruz ve bu kadar ucuza altın almaya, birikim yapmaya devam ediyoruz. Altın borcum var, düğün yapacaksın ya da altın yatırımı düşünüyorsun. 1724 lira seviyesi uygun mu? Oldukça uygun, oldukça bedava. Önümüzdeki dönem altın fiyatlarında ons ve gram bazında tekrar yükselişlerin devam edeceğini hepimiz göreceğiz. Şu anda bütün küresel gelişmeler işaret ediyor ki altın uçup gidecek. Ancak kazın ayağı öyle olmayacak. Amerika Birleşik Devletleri tarafından yaratılan manipülasyon ve sanal fiyatlandırma bir süre daha devam edecek ve ilerleyen günlerde çok ani bir fiyat kırılması ile altın sahiplerini yeniden paniğe sürükleyecekler. Buradaki amaç sizin dip fiyattan sattığınız altınları, Fed başta olmak üzere gelişmiş ülkelerin merkez bankaların ucuzdan toplayacak olması. Kasım ayında açıklanacak rapor ile göreceksiniz ki dünyanın bütün merkez bankaları altın fiyatları düşerken rekor seviyede alım yaptı. İşte bu alımlar, Ekim ayının ikinci yarısı itibarıyla altın fiyatlarının yukarı çıkışına hazırlık. Sakın elinizde bulunan altını ve gümüşü şu anda satmayın. Yarın aşağı yönlü hareketler görürseniz de satmayın çünkü birkaç hafta geçmeden altın fiyatları yeniden çok hızlı yükselecek ve pişman olacaksınız. Kurulan tuzağa düşmeyin ve bekleyin. Herkes güldü, şimdi söz emtialarda. Altın fiyatları seneyi zirvede kapatacak. Memiş, devletin belirlediği oranlar ile artacağını, bu işe yerel belediyelerin bile gireceğini söyledi. Ayrıca Memiş, belediyelerin bu işi seçim yatırımı olarak görebileceğini ifade etti. Memiş, projenin hayata geçeceği tarih ile ilgili de öngörüde bulundu. İslam Memiş köşe yazısında şu ifadelere yer verdi. Yeni düzende satılık yok, kiralık var. Bu soruna çözüm sosyal kiralık konut projesinde olacak. Öncelik büyük şehirler. Dar gelirli vatandaşın konut ihtiyacını gidermek, çalışan eleman sorununun önüne geçmek, kavga ve cinayetleri sonlandırmak amaçlanıyor. Kiralık sosyal konutlar uzun vadeli kira kontratları ile olacak. Kiralık sosyal konut projesi o kadar çok sevilecek ve talep görecek ki, bu işin tuttuğunu gören büyük inşaat şirketleri alternatif olarak özel uzun vadeli kiralık konut üretecekler. Devletin belirlediği oranlar ile artış olacak. Hatta bu işe yerel belediyeler bile girecek. Belediyeler bile bu işi hem kazançlı hem de seçim yatırımı olarak görecek. Ne zaman başlayacak? Ne zaman mı başlayacak? Benim tahminim 2024'ün ilk çeyreği. Yerel seçim öncesi ilan edilir ve başlanır. Dediğim gibi gözümüzün gördüğü her şeyi kiralayacağız.
Altın fiyatları, son Merkez Bankası faiz kararının ardından düşüş yaşadı. Bu durum, yatırım yapmayı düşünen vatandaşların dikkatini çekti. Kuyumcu esnafı, altın fiyatlarının düşmesi sonrasında müşterilerinin paralarını vadeli mevduata yönlendirdiğini belirtiyor. Faizlerdeki artış ve doların hafif bir düşüş yaşaması, altın piyasasındaki hareketliliği sınırlamış gibi görünüyor. Gram altının hızla değer kaybetmesi, vatandaşları paralarını vadeli mevduat gibi alternatif yatırım seçeneklerine yönlendirmeye teşvik ediyor. Ancak, kuyumcu Emre Öztürk, altın almayı düşünenlere bir süre beklemelerini tavsiye ediyor. Öztürk, şu anda 24 ayar gram altının 1650 seviyelerinde olduğunu belirtiyor. Ayrıca, düğün sezonunun sona ermesiyle birlikte altın talebinin azaldığını ve müşterilerin daha çok işçiliksiz bileziklere yöneldiğini söylüyor. Kuyumcu esnafı, önümüzdeki haftalarda Euro'da bir hareketlenme olabileceğine dikkat çekiyor, ancak genel olarak altın talebinin biraz azaldığını ifade ediyor. Altın fiyatlarını etkileyen faktörler. Altın fiyatlarının düşüşünde etkili olan başlıca faktörler şunlardır. Merkez Bankası faiz kararı. Merkez Bankası'nın faiz kararı, piyasalarda büyük bir etkiye sahiptir. Faizlerdeki artış, altın talebini azaltabilir. Dolar kuru, doların değeri, altın fiyatlarını etkileyen önemli bir faktördür. Doların düşmesi, altının yatırım olarak cazibesini artırabilir. Düğün sezonu boyunca altına olan talep artar. Ancak düğün sezonunun sona ermesiyle talep azalabilir. Alternatif yatırım araçları, faizlerdeki artış, vatandaşları altın yerine vadeli mevduat gibi alternatif yatırım seçeneklerine yöneltiyor. Sonuç: Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar, yatırımcılar için önemli bir konu haline geldi. Merkez Bankası kararları, döviz kurları ve piyasa hareketleri altın fiyatlarını etkileyen faktörler arasında yer alıyor. Altın almayı düşünenler, piyasa koşullarını yakından takip etmeli ve uzmanların tavsiyelerini göz önünde bulundurmalıdır. Her yatırım kararı özenle düşünülmelidir.